Okullar nasıl açılacak? Ne şartlarda açılacak? Gerçekten de sağlıklı bir şekilde açılabilecek mi? Çünkü yazdık buraya işte, somut adım yok. Maske, mesafe, temizlikten ileri gidilemedi henüz.
Bir araya gelmemiz bizi inanılmaz mutlu etti.
Çocuklarımın sağlığı için tabii ki endişeliyoruz. Ne gerekiyorsa en iyisini istiyoruz çocuklarımız için.
Maske, mesafe, hijyen diye kısaca söylediğimiz sözler ciddi bir ek bütçe ve ciddi bir Milli Eğitim Bakanlığı çalışması gerektiriyor. Ancak biz buna dair bir çalışmanın yapıldığını düşünmüyoruz.
Dezenfekte edilmesini, hani buharlı temizlemeleri, işte çocukların sırayla teneffüse çıkmasını.
Milli Eğitim Bakanlığı seksen bir ildeki okullara pandemi uyarısı gönderdi. Maske, mesafe ve hijyen kurallarına titizlikle uyulması gerektiğinin altı çizildi. Ancak Eğitim Sen'e göre uyarıların uygulanabilmesi için gereken bütçe ayrılmadı. Çünkü hala sınıfların kalabalık olduğu, hijyenin sağlanmasının mümkün olmadığı okullar var.
Kapıda öğrencilerimizin ateşinin ölçülmesi, maskenin değişikliği veya maskesi olmayan çocuklara ücretsiz maske temini konusu son derece önemli. Bir metre arayla okulun içine girişinin sağlanması, çocuklarımızın arasında bir, bir, bir buçuk metre e, mesafenin olması, öğretmenin etrafında da dört metrekare mesafenin olması, sıralarda tek öğrenci oturacak biçimde bir alan açılmak durumunda.
H E S kodlarını aldılar, ailelerin aşı durumunu öğrendiler. Velilerin girmesi yasak. Bir de sınıf kapasitelerini azalttılar.
Bu bir özel okul mu?
Özel okul, evet. Devlet okulu olsa çok iyi olan okullar olduğunu duydum. Ama bazıları da hiç iyi olmadığını tahmin ediyorum. Ya sonuçta elli kişilik sınıfta iki öğretmen ne kadar yetişecek, o da var. Yani Allah yardımcılar olsun, işleri zor.
Yüz yüze eğitime on altı gün kaldı. Sınıflardaki kalabalık azaltılacak mı? Hijyen için gereken malzemeler sağlanacak mı? Eğitimcilere bildirilmedi. Milli Eğitim Bakanlığı yazıyı gönderdi ama alınan tedbirleri detaylı olarak duyurmadı. Milli Eğitim Bakanlığı okullarda maske, mesafe, hijyen kurallarına uyulsun diye gerekli uyarıları seksen bir ile gönderdi ancak velilerin aklındaki soru işaretleri bitmiyor.
Her konuda soru işaretlerimiz dolu. Ne yapacağımızı şaşırdık aslında da.
Sizin sınıfınız kaç kişi?
otuz dokuz kişiydi en son.
Hala çok kalabalık ilkokullarımız var. İki hafta içerisinde bu önlemlerin alınması gerçekten güç. Etkin çabalar alınırsa kısa bir süre içerisinde seyreltme çalışmaları sürdürülebilir.
Sınıfların seyreltilmesi sosyal mesafenin sağlanması için çok önemli. Hayati olan bir diğer noktaysa aşılama. Öğretmenlerin yüzde yirmisi henüz hiç aşılanmadı. on beş yaş üstünün aşılanması ise hafta başından bu yana devam ediyor.
İlk doz aşımı oldum. Ee, okulların açılacağı için kendimi korumaya almak istedim.
Fark ettim ki e, aşı olmadan bu süreç bitmeyecek, eğitime devam edemeyeceğiz. O yüzden aşı olmamız gerekiyor. Lütfen herkes aşı olsun.